Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Şimdi ne diyeceğiz bugün? Küsler, ayrılar ve iletişimi olmayanlar için bir açılım yapacağız. Diyeceğiz ki o barış adımı gelecek mi? Yakın gelecekte partnerinizle, aklınızdaki kişiyle ilgili nasıl gelişmeler olacak? Bunlara bakacağımız bir açılım olacak. Ex partner için de dinleyebilirsiniz. Partnerle ilişkiniz devam ediyor olabilir ve küs olabilirsiniz, dargın olabilirsiniz. Bir türlü yapmasını istediğiniz şeyleri yapmıyordur, gerekli adımları atmıyordur partneriniz. Bunların için bakabilirsiniz. Neler oluyor onun cephesinde? Neler düşünüyor? Aklından, kalbinden neler geçiyor ve yakın gelecekte dediğim gibi aranızı düzeltmek adına herhangi bir hamlesi olacak mı, olmayacak mı? Bunlara bakacağımız bir açılım yapacağız sevgili arkadaşlarım. Her zaman olduğu gibi kartlarımıza tabii ki gerçeklik enerjisi yükledik. İyi kötü, olumlu olumsuz ne varsa bunları duymaya, bilmeye niyet ediyoruz diyerek kartlarımızı açalım. Bakalım. Pollyanna hikayesi değil, gerçekleri öğrenmeye geldik diyelim yine her zaman olduğu gibi. Küsler, ayrılar, iletişimi olmayanlar. Bu küslük bitecek mi? Hasret. <laughs> Bu küslük bitecek mi dedim, hasret kartı geldi. İçe dönüş, vazgeçmek, özgürlük. O zaman başlayalım. Şimdi sevgili arkadaşlarım, burada öncelikle anlık enerjisine bir bakalım. Aklınızdaki kişinin anlık enerjisinde tam olarak neler oluyor, neler bitiyor, ne hissediyor? Hasret. Yani ne diyebilirim ki? Şöyle özleyiş, iç çekme, çok isteyip arzuladığına kavuşamamaktan gelen üzüntü. Dediğim gibi ya ayrısınız ya iletişim kopukluğu yaşıyorsunuz ya işte aranızda problemler, sorunlar var. Partnerinizin aranızda bir problem var yani. Hani bu açılım, bu arada şunu da söyleyeyim. Başlıktan zaten gelenler biliyor. Yani arasında sorun olan, problem olan, ayrı olan onlar izlesinler. Hani ilişkisinde her şey mükemmel giden hiç kimse izlemesin bu açılımı. Çünkü bu açılım sizin için değil, kolektife Küsler, ayrılar, iletişimi olmayanlar için yapılıyor. Hasret enerjisi, yani direkt sizin kartınız geldi. Bu kişinin size karşı bir özlem duyduğu görünüyor. Evet, aranız açık, evet. Bir sessizliği var, bir sakinliği var. Şöyle bir içine dönmüş bu kişi. İçindeki sırlarını ve hayatının gayesini keşfetme. Gittiği bütün yolların kendinden geçtiğini fark etme, bir yere varmak istediğinde doğru yere yani kendine uğrama. İçine dönmüş, içine kapanmış. Yani burada hem ilişkiyle alakalı hem de kendi hayatıyla alakalı nasıl diyeyim, böyle bir içine döndüğü, hani bütün soru işaretlerinin kendinde cevabının olduğunu düşündüğü için böyle içine kapanmış, kendine dönmüş ve düşünüyor. Yani ben diyor ancak kendimle birlikte olursam, hani hiç kimseyle bir arada olmazsam, sizden de uzak olursa, herkesten uzak olursa, kendi içsel dünyamda bir şeyleri değiştirmeye karar verirsem eğer bunu ancak böyle yapabilirim. Bunu fark etmiş. Yani etrafı dinlemek yerine, işte oradan buradan fikir almak yerine ya da sizinle de konuşmak yerine bu kişinin bir şeylerin üstesinden gelebilmek için, bir şeyleri toparlayabilmek için bunu ancak kendim yapabilirim. Kendim düşünmeliyim, kendim üstesinden gelmeliyim diyerek kendi içine döndüğü, bütün bu içine döndüğü enerjiyle beraber de alışılan veya bağlanılan bir durumu bırakmak, bir şeyi artık istememek, bir isteksizlik var, bir şeylerden vazgeçmiş olduğu görünüyor. Yani anlık enerjisine baktığımızda bir şeylerden vazgeçtiği görünüyor. Yani belki bu <coughs> onun hayatındaki bir dönüm noktası olabilir. Aklınızdaki kişinin hayatında geçmiş olduğu bir dönüm noktası var ve biraz böyle bir vazgeçmişliği var, bir melankoli. Ben artık hani onu da istemiyorum, bunu da istemiyorum, şunu da istemiyorum. İş, güç, kariyer, sevgili, aşk, meşk. Bütün bunlara karşı bir isteksizliği, bunlardan bir vazgeçmek istediği ve çünkü yorgun olduğu görünüyor. Ya bugüne kadar üzerinde olan bütün bu sorumluluklardan, çünkü partneriniz üzerinde çok fazlaca sorumluluğu olan, çok fazlaca baskı hisseden bir insan. Yani belki ailesine bakıyordur, belki maddi konularla ilgili sıkıntıları vardır. Belki işte çok fazla sorumluluğu olan bir insandır üzerinde. Bunlardan çok fazla yorulmuş olduğu, bir de bunun üzerine ilişki, beraberlik, bununla ilgili yüklerden artık kurtulmak istediği ve bir vazgeçme enerjisinde olduğu ve özgürlük istediği, özgürlüğe ihtiyaç duyduğu görünüyor. Kendi kendine karar verme veya böyle olmayı arzu etme, dış etkenlerden bağımsız olma, hür ve Erkin irade. Şimdi burada şöyle bir şey var. Bu kişi muhtemelen başkalarına bağlı bir insan. Ya bu sadece sizinle olan ilişkisiyle alakalı bir şey değil. Hani ilişkide de bundan hoşlanmıyor, bunu istemiyor. Belli ki özgürlüğüne düşkün bir insana denk gelmişsiniz. Yani özgürlüğüne düşkün. Ben kendi kararımı kendim veririm. Bir şey istiyorsam ben bunu yaparım. İstemiyorsam yapmam. Hiç kimse beni yönlendirmesin. Hiç kimse bana karışmasın. Biraz kafa olarak yapı itibariyle böyle bir insan. O yüzden de ilişkinin içerisinde biraz kendisini baskı altında hissetmiş olabilir. Ya da sizin ondan beklediğiniz şeyler varsa, hani onun özgürlüğünü kısıtlayacak şeyler bekliyorsanız ondan. Hani hepinizin ilişkisinde farklı farklı sebepler olacaktır bu. Hani eğer uzun süreli bir beraberliğiniz varsa, ciddiyet bekliyorsanız, artık bir adım at, bir şeyler yapalım diye bekliyorsanız eğer, hani henüz ben buna hazır değilim, özgürlüğümü bırakamam, işte ciddiyet bana göre değil gibi gibi üzerinde baskı hissetmiş olabilir. Yasak bir ilişki yaşıyorsanız, hani diğer kişiyi bırak artık tamamıyla bana bağlı ol dediyseniz, ben bunu şu anda yapamam, bunun için uygun zamanda değil, üzerimde baskı hissetmek istemiyorum demiş olabilir. Ya da flörtünüz vardır, bir türlü sevgili olmuyordur sizinle. Demişsinizdir ki hadi artık ilişkimiz olsun. O da demiştir ki ya ben seni seviyorum ama ilişki istemiyorum. Özgürlüğümü bırakmak istemiyorum. Biraz böyle bir durumu var. O yüzden de özgür olabilmek için, kendi kararları kendisi alabilmek için, üzerinde baskı hissetmemek için aslında sizi sevdiği halde, size karşı yüksek duygular hissettiği halde bir vazgeçiş enerjisi içerisinde olduğu görünüyor ama içine dönmüş, içine kapanmış. Yani bu durum onu mutlu etmiyor. Aranızdaki bu sorunlu durum, ayrılık ve enerjinin kesilmiş olması onun hoşuna gitmiyor. İçinde aslında bir karanlıkta ve bir hasret duygusu içerisinde. Sizi gerçekten çok özlediği görünüyor. Evet, bir şeyleri göze alamamış bu ilişkide. Beklentileriniz ona fazla gelmiş olabilir. Dediğim gibi özgürlüğüne düşkün bir insan olabilir. Ben ilişkiye uygun bir insan değilim demiş olabilir. Üzerinde baskı, sorumluluk hissetmiş olabilir. Bu yüzden dolayı sizi bırakmış ya da sizden uzaklaşmış olabilir ama içsel dünyasında gerçekten de sizi özlediği çok ciddi bir hasret duygusu içerisinde olduğu görünüyor. Şimdi sevgili arkadaşlarım, burada aslında mükemmel başlayan bir beraberlikten bahsediyoruz. Hani bütün krallar kraliçeler geldi diyebilirim. Yani burada gerçekten de bu kişi de siz de birbirinizi böyle hayatınıza aldığınızda, karşılaştığınızda ya da ilişkiye başladığınızda evet, nihayet aradığım kişiyi buldum demişsiniz. Yani bunu böyle iliklerinize kadar hissetmişsiniz sevgili arkadaşlarım. Evet, sonunda ben aradığım kişiyi buldum. Beni gerçekten sevecek, mutlu edecek, her haliyle bana uygun. Hani inanılmaz bir çekiminiz var, inanılmaz bir ten uyumunuz var, inanılmaz bir hani sanki başınıza gelen şeyler bile aynı, değil mi? Hani diyorsunuz ki ya acaba bu kişi benim ruh ikizim mi, ruh eşim mi?
Bunlara merak ettiğiniz bir ilişki içerisindeydiniz. Çünkü siz de ilişkilerden, sevgili olmaktan, aşktan, meşkten artık umudunuzu kestiğiniz bir noktada, partneriniz de artık bu duygulardan umudunu kestiği bir noktada, ya ben sevemiyorum, ben aşık olamıyorum, benim karşıma doğru düzgün bir insan hiçbir zaman çıkmıyor, herhalde de çıkmayacak diye böyle umudunuzu yitirdiğiniz bir noktada partneriniz de siz de umudunuzu yitirdiğiniz ve daha böyle yüzeysel şeyler yaşadığınız bir noktada birbirinizin hayatına öyle güzel gelmişsiniz ki yani gerçekten aradığım kişi, yani hani o benim kralım, o benim kraliçem. Hani bu duyguyu hissettirecek kadar yüksek bir enerjiyle aslında birbirinize doğru çekilmiş olduğunuz görünüyor. Ve bu kişinin sizin gücünüzden de çok fazla etkilendiği görünüyor. Çünkü siz ona göre daha güçlüsünüz. Ama bu maddi anlamda söylemiyorum. Yani her anlamda siz ondan daha güçlüsünüz. Hani psikolojik anlamda olabilir, güç anlamında olabilir. Mesela olaylarla başa çıkmanız konusunda ya da ilişkinize sahip çıkmanız konusunda bütün bu olanlara rağmen, bütün bu yaşananlara ve bu kişinin bütün bu korkak, biraz korkak bir insan. Bakın partneriniz sizin kadar güçlü birisi değil. Biraz korkak, biraz çekimser, biraz böyle bir şeylerin altına elini sokmak yerine vazgeçmeyi tercih edebilen, ya ben mücadele etmek istemiyorum, zorluklarla savaşmak istemiyorum. Şimdi seninle beraber olursak, seninle ilişkiye devam edersek, tamam çok güzel hayallerim var seninle birlikte. Gerçekten ilişkiye başlarken de çok güzel hayaller de kurmuş bu insan sizinle. Geleceğe dair hayaller kurduğunuz bir insan. Keza siz de onunla aynı şekilde, yani yaşadığınız ilişki böyle öylesine bir beraberlik değil. Bunu net söyleyeyim. Hani bu kişi de size karşı, siz de ona karşı geleceğe dair bütün onun bu özgürlük takıntısı ve işte bağımsızlık enerjisinin içerisinde olmasına rağmen bu kişinin de sizinle birlikte gerçekten de geleceğe dair çok güzel ve ciddi hayallerinin olduğu görünüyor aslında. Her şey mükemmel yani. Aslında bakarsanız onun bütün bu olumsuz özelliklerine, korkak olmasına, çekimser olmasına, mücadeleden kaçan bir insan olmasına rağmen gerçekten sizin gücünüz onu da desteklemiş ve sizin gücünüze de olan hayranlığıyla beraber ve sizi sevdiği için de sizinle geleceğe dair hayaller kurmuş bir insan ve aslında bunların olması için de hala dua ettiğiniz görünüyor. Aranızda problem var ya şu anda, ben size net söyleyeyim sevgili arkadaşlarım. Ayrı da olabilirsiniz, iletişimsiz de olabilirsiniz, küs de olabilirsiniz. Ne olursa olsun partnerinizin biraz kafası karışmış, şöyle bir vazgeçme enerjisine girmiş, şöyle bir kafası karışmış. Ben mücadele etmek istemiyorum, zorluklarla savaşmak istemiyorum. Ben İşte bağımsız olmak istiyorum, özgür olmak istiyorum diye bir yola çıkmış. Orada sizi biraz göz ardı etmiş. Ya bırakmış ya sizden uzaklaşmış. Ama bu kişinin üzgün olduğu, hasret içerisinde olduğu, sizi özledi, içine döndü ve bu içinde de aslında gerçekte size karşı ne hissettiğini daha iyi fark ettiği görünüyor. Siz hiç merak etmeyin. Bu kişinin sizinle ilgili güzel hayalleri var geleceğe dair. Çünkü bu noktada bir de sizin meditasyonlarınız, olumlamalarınız, işte pozitif enerjiniz, dualarınız, bunların gerçekten de son derece işe yaradığı görünüyor sevgili arkadaşlarım. Bu kişiyi birazcık daha bekleyin. Çünkü o gücünü toplamak istiyor. İlişkinin başında ne kadar güçlüydü hatırlıyor musunuz? Ne kadar kendisini iyi hissediyordu, güçlüydü, enerjisi yüksekti. Size karşı çok fazla ilgiliydi, sevgiliydi. Şimdi enerjisi düşük, enerjisi çekilmiş bir insan var karşınızda. Böyle bir vazgeçme enerjisinde olan bir insan var karşınızda ama biraz zamanla, biraz sizin dualarınız, meditasyonlarınız, yine onu bütün bu güzel enerjinizle hala bekliyor oluşunuz, bütün bunlar onu harekete geçirecek. Sadece biraz daha gücünü toplamak istediği, bu vazgeçme enerjisinden çıkmak için, bu enerjiden, negatif enerjiden sıyrılmak için birazcık kendi içindeki dengeleri oturtması gerekiyor. Bu kişinin kendi içindeki hesaplaşmaları var ve bu hesaplaşmaları çözmesi lazım. Ve bunları çözdükten sonra da bu kişi her şeyi yerle bir edip size tekrar gelecek. Çünkü yıldızına ihtiyacı var. Siz onun yıldızısınız. Sadece şunu bilmenizi istiyorum. Burada bu kişinin size söylediği bazı yalanlar var sevgili arkadaşlarım. İlişkinin içerisindeyken size yalan söylemiş olabilir. Ya da sizden ayrıldıysa ayrılırken ayrılık sebebi olarak size yalan söylemiş olabilir. Hani demiştir ki ben artık seni sevmiyorum, benim artık arama sorma, ben istemiyorum seni demiştir ama yalan. Burada sadece sizi seviyor ama sizi sevse de kaygıları, korkuları, korktuğu şeyler bunlar yüzünden gitmiş. Ya da işte ne bileyim benim işte niye benimle ilgilenmiyorsun artık, beni sevmiyor musun demişsinizdir. İşte işim gücüm çok fazla, işte çok yoğunum bilmem ne bilmem ne, böyle şeyler söylemiştir. Bunların hepsi yalan sevgili arkadaşlarım. Şöyle bir özüne dönme, içine dönme ve doğru kararı verebilmek için sizden uzaklaştığı görünüyor. Burada bu kişinin ilişkinin içerisinde de size söylediği yalanlar var, entrikalar var. Bunların ne olduğunu bilemiyorum sevgili arkadaşlarım. Hani bu hepinizin ilişkisinde farklı farklı bir olay olacaktır. Hani burada size söylediği yalan, sizden gizlediği şey nedir? Bunu bilebilmek için sizin hikayenizi biliyor olmam lazım. Bunun için kolektif açılımlardan ziyade kişisel danışmanlık alabilirsiniz. Eğer kişisel danışmanlık almak isterseniz de ben bu kolektifin içinde miyim, değil miyim? Burada bana söylenen yalan nedir? Tamam düzeltecek ama ne zaman düzeltecek? Bunlarla ilgili daha net şeyler duymak istiyorum diyorsanız da WhatsApp telefon numaram videonun hemen altındaki açıklamalar kısmında. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı gün içerisinde randevumuzu oluşturuyoruz sevgili arkadaşlarım.
Bana yazdığınız gün yapıyorum açılımınızı. Çok önemli bir şey olmadığı takdirde sağlıkla alakalı. Bana yazıyorsunuz, hemen o gün içerisinde randevumuzu oluşturuyoruz. Hani bir ay sonraya, bir hafta sonraya randevu vermiyorum. Anlıyorum çünkü size anın enerjisiyle istiyorsunuz. Ama bana hiç kimse şunun için yazmasın. Hemen hemen yapıyor musunuz? Hemen yapacak mısınız? Hemen açılım yapıyor musunuz? Makine olmadığımız için hemen açılım yapmak gibi bir açılım şekli yoktur. Bunu belirtmek isterim. Yani yazıyorlar, diyorlar ki şimdi yapar mısın? Şimdi yapacak mısın? Öyle bir şey olabilir mi? Yani sonuç olarak hani bir gün içerisinde açılımınızı alıyorsunuz demek gerçekten çok büyük bir şeydir aslında. Bununla bile yetinmeyen insanlar var gerçekten de. Onu bir baştan söyleyeyim sevgili arkadaşlarım. Bunu da şöyle bir şey var. İyi kötü, olumlu olumsuz biliyorsunuz ki benim artık mottom bu. Kanalımızın mottosu. Kolektifte olduğu gibi kişisel danışmanlıklarımda da asla Pollyanna hikayesi anlatmam. Hiç kimseye ikiz ruhsunuz, ikiz alevsiniz deyip göndermem. Öyle değilse. Çünkü <laughs> pazardan satılır gibi, manavda satılır gibi ikiz ruh, ikiz alev satılıyor maşallah. Başkalarına açılım yaptırıp bana gelen herkes ikiz ruh, herkes ikiz alev. Ben anlamıyorum. Bakıyorum hiç öyle bir şey yok. <laughs> Hep söylüyorum bunu. O yüzden de hani benim bir keyfim yerine gelsin, bir açılım yaptırayım diye bana gelmeyin. Benim hiç kimsenin moralini, keyfini yerine getirmek gibi bir kaygım yok. Ben gördüğüm şey olduğu gibi aktarırım. Evrenin mesajları değiştirilmemeli. Çünkü olumsuz gibi görünen bir şey şu anda öğrenmeniz gereken ve hayatınızı destekleyecek bir şey. Ben buna çok inandığım için de ya ben bunu söylersem üzülür, kırılır, benden hoşlanmaz, bana kızar falan diye kaygılarım yoktur. O yüzden de her şeyle yüzleşebilecek enerjiniz varsa, ben gerçeği öğrenmek istiyorum arkadaş, bana hikaye anlatmayın diyorsanız gelebilirsiniz. Ben buradayım sevgili arkadaşlarım. Bunu söyledikten sonra kolektifimize hemen geri devam ediyoruz. Dediğim gibi bir takım yalanlar, bir takım entrikalar, sizden gizlediği şeyler var. O yüzden de zaten aranız açılmış. Biraz da böyle cesaretsizliğin sebebi aslında sizden gizlediği şeyler, sizden sakladığı şeyler yüzünden de biraz geri durduğu ve vazgeçme enerjisine geçtiği görünüyor. Ama bütün bunları baştan aşağı yerle bir edecek partneriniz, aklınızdaki kişi. Küssünüz ya, ayrısınız, iletişiminiz yok ya. Bu kişi buna son verecek. Yakıp yıkacak. Yani ya yeter artık diyecek. Hayır, bu böyle olmuyor. Yani ben onsuz olmuyorum. Çünkü onu özledim, deli gibi hasret içerisindeyim. Ben onunla geleceğe dair güzel planlar yaparken niye bu haldeyiz? Olmaz. Yani ben geleceğimde, ileride kendime şöyle bir baktığımda, yanımda çoluğum çocuğum olduğunda yanımda o var. Ben onu istiyorum. Onunla olmak istiyorum. Yalanını malanını her şeyi hallederiz. Bir şekilde onunla tekrar bir arada olacağız diyerek yakında bir gelecekte aniden gelecek bu kişi, aniden. Siz artık o beni bıraktı, o benden vazgeçti, hayatına bakıyor, hayatında başka biri bile var. Yani şu anda benimle hiç ilgilenmiyor dediğiniz bir noktada siz artık umudunuzu tamamıyla yok ettiğiniz noktada bu kişinin pat diye her şeyi böyle sarsarak size tekrar geri geleceği görünüyor. Aranızı düzeltmek için sarsıcı bir enerjiyle gelecek. Yani baştan aşağı olumsuz olan ne varsa, ilişkide mutlu olmadığınız, sizi tatmin etmeyen baştan aşağı ne varsa bunların hepsini yerle bir ederek birden böyle tekrar o yıldız enerjisiyle, o ışıkla size tekrar geleceği ve hayatınızdaki o başlarda olan o heyecanınız var ya, o yıldız, o aşk, o sevgi, o güzellik, o parlaklık, o berraklık, bütün bu duygularla tekrar ilişkinize başlayacağınız görünüyor sevgili arkadaşlarım. Çok güzel bir enerjiyle tekrar böyle etrafınızda yıldızlar çıkacak yani o kadar söyleyeyim size. Çok güzel bir enerjiyle toparlayacaksınız yani, merak etmeyin. Bu kişinin biraz kafası karışmış, kendi içine dönmüş ama onun bu kendi içine dönmesi aslında hayırlı bir şey. Çünkü oradan güzel bir sonuç gelecek size. Evet, kolektif çok güzel. İnşallah dediğim gibi sizler de bu kolektifin içerisindesinizdir. Şimdi melek mesajlarımızı alacağız. İşaret mesajlarımızı alacağız. Sonra da diyeceğiz ki karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin diye partnerimize soracağız, konuşturacağız onu. Bakalım bize ne söylemek isteyecek. Bir tanesini seçelim lütfen. İstediğinizi seçebilirsiniz. Evet, bakalım biri seçenler için. Nezaket. Şu andan itibaren kendine çok nazik davran. Etrafını ılımlı insanlar ve durumlar ve ortamlarla çevir. Biraz kendine özen göster ve kendine nazik davran. İkiyi seçenler için kanatlarını aç. Şu anda sakın geride durma. Zamanlama mükemmel ve sen uçarak yükselmek için hazırsın. Çok güzel. Güzel gelişmeler geliyor. İşaret mesajlarımıza bakalım. Hadi bakalım. Şöyle bir işaret mesajlarımızı alalım. Bir tanesini seçer misiniz? İstediğinizi seçebilirsiniz. Aşağıdakiyle aynısı olmak zorunda değil. Evet, biri seçenler için hemen bakıyoruz. Bolluğu kucakla. Şansın açık, bolluğu çağır ve kucakla. Evinde tarçın tütsüle ve evrendeki sonsuz berekette, bollukta senin de payın olduğuna yürekten inan. Bolluğu kucaklamaya gönüllü ol. Bolluğu kucakla. Çok güzel gelişmeler yolda inşallah. İkiyi seçenlerin biraz dikkatli olması gerekiyor. Ego. Egonu yanlış kullanıyorsun. Egonun değil, hakikatin sesini duymayı seç. Meditatif çalışmalarla ve ibadetle dengeni sağla. Hani belki şey diyor olabilirsin, ya o zaten bana layık değildi, ben onu sevmiyorum, istemiyorum, gelmesin, nefret ediyorum ondan falan diyor olabilirsin. Ama sonrasında da istiyorsun, gelsin, düzeltsin, toparlasın, ben onsuz yaşayamam diyorsun. Şimdi biraz egonu yanlış noktalarda kullanıyor olabilirsin. Daha sevgiyi seç, şefkati seç, tamam mı? Şefkat dolu cümleler, kelimeler sarf et. Evet, şimdi karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin?
Bir tanesini seçelim. Evet, biri seçenler için partnerden mesajlar. Psikolojim çok daha iyi durumda. Kendine geliyor. Aklım ve kalbim her zaman sana geri dönüyor. Psikolojim çok iyi durumda, çok daha iyi durumda. Aklım ve kalbim her zaman sana geri dönüyor. İkiyi seçenler. Güzelliğin hala başımı döndürüyor. Artık ne hissettiğimin farkında değilim. Güzelliğin hala başımı döndürüyor. Artık ne hissettiğimin farkında değilim. Zor durumda partner. Ben size söyleyeyim. İçsel dünyasında şöyle bir yönelmiş ama orada böyle sıkıntı içerisinde ve hasret içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Uzaktan da sizi izliyor. Eğer ayrıysanız, iletişiminiz hiç sıfırsa sizi de izlediğinde söyleyebilirim. Diyor ki hala güzelliğin başımı döndürüyor. Evet sevgili arkadaşlarım, kolektif enerji yine mükemmeldi. Hep dediğim gibi inşallah sizler de bu kolektifin içerisindesinizdir. Ben bu kolektifin içinde miyim, değil miyim? Daha net şeyler duymak istiyorum. Düzeltecek ama ne zaman <laughs> düzeltecek? Bunu görüyor musunuz? Görüyorsanız söyleyin diyorsanız, benden gizledikleri neler, sakladıkları neler, bunları öğrenmek istiyorum diyorsanız, WhatsApp telefon numaram videonun altındaki açıklamalar kısmında, oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı güne randevumuzu oluşturuyoruz sevgili arkadaşlarım. Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız, beni yorumlarınızla desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Bir sonraki açılımımızda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.